Ne yapıyorsun sen? Canım bir şey mi istedi?
Evet, muz.
Gel bakalım. Muz var mı? Babam muz aldı mı bakalım. Bir şeyi aç bakalım. Buzdolabını aç bakayım anneciğim. Buzdolabının içine koymuştu baban çürümesin diye. Bir aç bakayım.
Hadi gel.
Heh. Oraya mı koymuştu muz? Heh. İnanmıyorum. Orada üç tane muz vardı. Muzlar ne oldu?
Ben de bilmiyorum. Hadi gel maymun.
Allah Allah.
Hadi gel maymuna soralım.
Tamam dur bir dakika. Ah. Ah kuzucuk.
Hadi.
Sen ne yapıyorsun burada? Bizim bir dakika. Bizim muzların nerede olduğunu biliyor musun? Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Bebeğe sor. Pepe nerede anneciğim? Pepe nerede?
Dede nerede?
Pepe.
Nerede? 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 Nerede muzlarım? Ben şöyle koyayım.
Muzların nerede olduğunu biliyor musun Pepe sen? Bilmiyorum, bilmiyorum. Mickey'e sorun.
Anne.
Mickey, sen muzların nerede Mickey, sen muzların nerede olduğunu biliyor musun?
Anne. Anne. Sen ki biliyor musun?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Koku anne koku geldi koku.
Kukuli'ye soralım mı? Hadi gel bakalım.
Hayır sormayalım.
Kukuli nerede? Maymun nerede maymun? Aa!
Maymuna sor.
Maymun niye yerde yatıyorsun? Anneciğim maymuna bir sorar mısın?
Tamam.
Bir bak bakalım ağlıyor mu bakayım o da? Ağlıyordu biraz. Üzülmüş herhalde o da. Ağlat bakayım. Hey! Sen bize muzların yerini gösterecek misin? Sanki gösterecek anneciğim. Hadi gidelim. Hadi bakalım.
Sen biliyor musun? Hayır ben bilmiyorum.
Kukuli'ye Kukuli'ye sor diyor anneciğim. Hadi gel Kukuli'ye gidelim.
Hayır kukuliye gitmeyelim.
Nereye gidelim? Hey! İnanmıyorum. Kukuli sen ne yaptın? Arkanda altında ne saklıyorsun? Anneciğim bir oynat bakayım Kukuli ne diyecek? Hadi zıpla kule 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 dans et oyna kule kule kule. Söyleyecek. Muzları almış sanırım. Hadi anahtarla açalım mı? Sanki orada bir şey gördüm ben.
Muz.
Evet, açalım mı? Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Sürpriz açılıyor. Sanırım Kukuli muzları yemek için kaçırmış.
Ha Kukuli sen vardın. Yok. Ben aldım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım açalım. Hadi anneciğim aç bakalım.
Aa anahtarlarım yok.
Anahtar nerede anneciğim?
Hı, hadi bulalım.
Anahtarı da bulalım. Allah Allah. Bu anahtar ne? <gasps> Bulduk. Şimdi açma sırası oğlumda. Aç bakalım anneciğim. Aç. Açılıyor mu? Hadi.
Hadi bakalım.
Açıldı.
Şimdi.
Gitti o.
Evet, muzları Miki kaçırmış. Bakınız, Kukuli kaçırmış.
Anne ben
Aa, Kukuli mi aldı ma- şeyleri, muzları anneciğim? Bir aç bakalım. Bir, iki, üç.
ucu burası.
Hadi aç anneciğim. Aç anneciğim. Aç anneciğim. Aç. <gasps> Üç tane muzu Kukuli almış. İnanmıyorum. Bir daha yaramazlık yapma Kukuli, tamam mı?
Tamam.
Hadi afiyet olsun oğluma.